Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kırsal Kalkınma Desteği kapsamında çiftçilere sekiz milyona yakın sebze fidesi dağıtılacağını açıkladı. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı aracılığıyla gerçekleştirilecek olan projede sebze fidelerinin yüzde yetmiş beşi hibe, yüzde yirmi beşi ise çiftçi katkı paylı olarak dağıtılacak. iki bin on dört yılında uğradığı silahlı saldırı sonrası tekerlekli sandalyeye mahkum olan uyuşturucu baronu Cemal Nayır, kısa süre önce şoförüyle birlikte koronavirüse yakalanmıştı. Zeytinburnu'ndaki özel bir hastanede tedavi altına alınan Nayır'ın hayatını kaybettiği bildirildi. Erciyes Üniversitesi'nden Doktor Ahmet İnal, Türkiye'de en çok görülen koronavirüs mutasyonları hakkında açıklamalarda bulundu. İnal'ın açıklamalarına göre Türkiye'de en fazla İngiliz, Brezilya ve Güney Afrika mutasyonları görülüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla İstanbul'da Covid on dokuz kaynaklı hastaneye yatışların yüzde elli oranında azaldığını duyurdu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İsrail-Filistin gerilimine dair önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmeye ilişkin detayları paylaşan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Erdoğan'ın Filistinli sivillerin korunması için bölgeye uluslararası koruma gücü gönderilmesi önerisinde bulunduğunu bildirdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüs salgınındaki rolünü incelemek için kurulan bağımsız panel, çalışmalarını tamamlayarak bir rapor açıkladı. Rapora göre, acil durum ilan etmekte geç kalan Dünya Sağlık Örgütü, daha dikkatli davranarak salgını engelleyebilirdi. UEFA, Şampiyonlar Ligi final maçına dair kararını açıkladı. Buna göre İstanbul'da oynanması planlanan Manchester City ile Chelsea maçının yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Portekiz'in Porto şehrinde oynanmasına karar verildi. Japon bilim insanları, Pfizer-BioNTech ortaklığında gerçekleştirilen Covid on dokuz aşısının yeni mutasyonlar üzerindeki etkilerini araştırmak için bir çalışma gerçekleştirdi. Çalışma sonuçlarına göre yeni tip koronavirüse karşı geliştirilen BioNTech aşısının mutasyonlar üzerinde de etkili olduğu sonucuna ulaşıldığı belirtildi. A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, iki doz aşı yaptıran kişilerin maske takma zorunluluğunun kaldırılabileceğini açıkladı. Afganistan'ın başkenti Kabil'de cuma namazı sırasında bir camiye bombalı saldırı düzenlendi. Patlama sonucunda aralarında imamın da bulunduğu en az on iki kişinin hayatını kaybettiği belirtilirken saldırıyı henüz üstlenen olmadı.